Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on yedi Aralık iki bin yirmi dört günlerden salı. Günün ikinci montajı arkadaşlar. Ostim mahallesindeyiz. Şöyle Ostim mahallesinde eski kombimiz vardı. Sitenin kapıcı dairesinde arkadaşlar E C kombi vardı. Onu sökerek onun yerine Baymak Duotec yirmi dört K V kombimizin montajını yaptık. Güzel bir şekilde alt bağlantılarını değiştirdik. Şöyle bir sıkıntı vardı burada. Doğalgaz boruları şöyle geliyor. Şu dolabın üstünde birincisi şöyle bir on beş santim falan askıda geliyor. Ankara'da askıdan geçmesi yasak. Site yönetimimiz buraya, e, şöyle alçıpandan duvar gibi arkasını dolduracaklar arkadaşlar. Alçıpandan, yani arka tarafı borunun dolu olacak. Ocağımızın vanası yoktu. Şuraya şöyle yeni vana taktık. Hemen alt tarafa parça boru uzattık. Hortumumuzu bağladık. İkinci bir sıkıntı da şöyle banyodan, yani başka geçecek yeri yok. Banyodan geçiyor borumuz. Tavandan geçiyor. Buraya da bir yalancı kiriş gibi bir yer yapılacak. Artı, e, köpüklerle, yani izolasyonla boru kapanacak, boyanacak. Acil kesme vanamız yoktu. Şuraya bir tane vana taktık. Binanın girişi arkada, dairenin girişi tam cırt tepede kaldığında buraya da bir tane acil kesme vanası istediler. Burası da böyle oldu. Müşterimize şöyle yerden çekerek müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Kombimiz şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Başkent Gaz proje işlemleri bittiğinde de dört yüz kırk dört sıfır iki yüz otuz beş Baymak servis gelip garantimizi başlatacaklar. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.